on üç on beş Mayıs arasında yapılacak olan bu kongrede hocalarımızdan, değerli Bursalı hemşehrilerimiz başta olmak üzere bütün Türkiye, hatta dünyayı ilgilendiren bu önemli konuda çalışmalar yapılacak. Ben e, kongrenin açılışını burada yaparken değerli hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu konu gerçekten ihmal edilmiş bir konu gibiydi ülkemizde ve Bursa'mızda. İnşallah bunu daha bilimsel çalışmalarla iyi bir noktaya taşıyıp bunun yıllardır dünyada, ülkemizde kullanılan bir tıp şekli olduğu, ancak bugün çok tamamlayıcı tıpta geri kaldığı noktasında e, bir takım anlayışlar, çalışmalar var. Bunu bilimsel alana taşıma noktasında yapacakları gayretli çalışmalardan, bu kongreden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bütün hemşerilerimize bu konunun öneminden bahsedecek olan hocalarımızı can kulağıyla dinlemelerini tavsiye ediyorum.
Bursa Kent Konseyi Sağlık Çalışma Grubumuz ile e, Sağlık Bakanlığı Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi'nin e, ortak çalışması. Çalışmanın büyük kısmı tabii ki onlarda ama biz de elimizden gelen desteği vererek bu noktaya gelmesini sağladık çok şükür. Geleneksel tamamlayıcı tıp, integratif tıp tüm dünyanın gündeminde olan şeyler. Ee, önemli olan bunu doğru kanalda, doğru mecrada, doğru bir şekilde ve doğru bir e, tedavi kombinasyonu içerisinde yapabilmek. E, Türkiye için ben her girdiğim, gittiğim programda bana soruyorlar işte Türkiye'deki sağlığı nasıl görüyorsunuz diye. Ben şunu söylüyorum. Türkiye yirmi yılda e, sağlık teknoloji konusunda, sağlık hizmeti konusunda hakikaten çağ atladı. E, biz e, doksanlı yıllarda da ben yöneticilik yaptım, başhekimlik yaptım. S S K Bölge Hastanesi başhekimliği yaptım. O günkü manzarayı da gayet iyi biliyorum. Daha sonra iki binli yıllarda, iki bin onlu yıllarda da yöneticilikler yaptım. En son bir özel sektör kuruluşunun uzun süre yöneticiliğini yapıp ayrıldım ve Türkiye'nin nereden nereye geldiğini en yakından müşahede eden bir insanım. Şimdi bu kadar teknolojide gelişmişken, bu kadar tıp teknolojisi, pozitif tıp ilerlerken e, niye tamamlayıcı tıba ihtiyaç var? Yani niye böyle bir şeye ihtiyaç var? Ee, biraz bunları anlatmak isterim ben size. Neden alternatif tedavi ya da tamamlayıcı tedaviler? Önceden alternatif tedavi diyorduk. Artık onu demiyoruz, tamamlayıcı tedaviler diyoruz. E, tıbbın alternatifi olmaz çünkü. E, neden tamamlayıcı tedavilere ihtiyaç var?
Şimdi pozitif tıp e, ve de kanıta dayalı tıp e, tabii ki olmazsa olmazımız. Yani e, bir hastanın tanısını e, kanıtlayacak e, kriterler üzerinden gitmeliyiz. E, tabii ki e, kanıta dayalı tıbbın kuralları içerisinde tedavi algoritmalarını, tedavi şemalarını, tüm dünyanın çalıştığı tedavi kurallarını kullanmalıyız. E, bu doğru bir yaklaşım. Ancak e, bilginin bu kadar büyüdüğü bir çağda, bilginin bu kadar dallanıp budaklandığı bir çağda e, tabii ki bilgi büyümesiyle beraber branşlaşma da çok ileri boyutlara geldi. Biz bizim öğrenciliğimizde on tane branş varken, ana branş varken örneğin şu anda sadece dahiliyenin neredeyse onun üzerinde yan dalı ortaya çıktı. Bu tabii güzel bir şey. E, bilgi büyümesi, teknolojinin büyümesi de bu güzel bir şey. Tamamlayıcı tedavilere karşı özellikle doğal tedaviler düşüncesiyle e, yeni bir arayış başladı. İlaç, ilaç kullanmak istemeyen, e, standart ilaç tedavileri almak istemeyen ya da kronik hastalıklardan belki çok daha kolay kurtulurum düşüncesi olan insanlarımızda e, yeni bir arayış başladı. Geleneksel tamamlayıcı tıp aslında geleneksel yöntemler yüzyıllardır kullanılan yöntemler. Bugün kullanılan yöntemler değil, yüzyıllardır kullanılan yöntemler. Ee, başlangıçta gerek Türkiye'de gerekse yurt dışında e, kanıta dayalı tıpla çalışan, pozitif tıpla çalışan e, hekim grubu ya da sağlıkçı grubu maalesef e, tamamlayıcı tedavileri e, reddettik. E, bunların e, tıpta yeri olmadığı, bunların da tedavi yapılamayacağı, işte bunların e, uygulanamayacağı konusunda e, biz reddettik. Ama artık gelinen noktada e, akademisyenlerin, hekim arkadaşların, e, tıp temel bilgisini almış arkadaşların tamamlayıcı tıbbın nerede nasıl kullanacağı konusunda da artık çok rahatlıkla fikir yürütebileceği, e, kanaat üretebileceği ve bunların kombinasyonunu, yani integrasyonunu sağlayabileceği bir noktaya geldik. Yani integratif tıptan anlatmaya çalıştığımızda bu.
İntegratif ve Anadolu Tıbbı Kongresi, e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Bursa Tıp Fakültesi ev sahipliğinde on üç on beş Mayıs tarihlerinde başlayacak. E, bizler bugün, e, sizlerle birlikte bu kongrenin içeriği, önemi hakkında bazı önemli detayları paylaşmak için buradayız. Özellikle burada vurgulanması gereken nokta integratif tıp kavramı. Ee, Sedat hocamızın da bahsettiği gibi tabii ki tıp tektir. Ee, genel geçer olan bir modern tıp kavramı vardır. Burada vurgulanmak istenen geleneksel, yani yüzyıllardır birikmiş kadim tıp bilgilerini modern tıpla birlikte kullanarak integratif tıp kavramının ortaya çıkmasıdır. Çünkü insan vücudu sadece fiziksel bir bedenden ibaret değildir. Ruhsal ve zihinsel anlamda da bir bütünlük arz etmektedir. O yüzden tıptaki uygulamalarda geleneksel ve tamamlayıcı tıp uygulamaları sadece fiziki alanda değil, ruhsal ve zihinsel anlamda da hastaların tedavi edilmesi konusunda modern tıbbın ışığında birçok alanda çalışmalar yürütmektedir. Sağlık Bakanlığımızın on dört alandaki Sertifikalı eğitimi ile alanındaki uzman kişiler tarafından, burada sağlık profesyonelleri yani hekimler tarafından sertifikalandırılan alanlarda, on dört alanda en çok bilinenleri bitkisel tedaviler, fitoterapi, aromaterapi, akupunktur, özellikle Çin tıbbı konusunda, e, biliyorsunuz çok gündemde. Aynı zamanda ozon tedavisi, hirudoterapi ve birçok, e, homeopati gibi on dört alanı içeren bir sertifikalı eğitim programı iki bin on dört yılından beri sürdürülmektedir. Bizlerin amacı Sağlık Bilimleri Üniversitesi olarak akademik platformda alanında duayen ve deneyimli hocalarımızın gerek klinik ve gerekse bilimsel anlamdaki araştırmalarını, buradaki bilim insanlarının çalışmalarını, modern tıpta da görev yapan ve aynı zamanda bu alanda uzmanlık yapan diğer meslektaşlarımızla birlikte klinik deneyimlerini paylaşmak ve hasta sonuçlarının etkili bir şekilde şifa konusunda ne kadar destek olduğunu bilimsel amaçla paylaşmayı hedefliyoruz. Öncelikle onu da bahsetmek istiyorum. Kongre Başkanımız, ben Bursa hocamız ve Mustafa Çiftçi hocamız ve Kongre Başkan Yardımcımız ve diğer Dursun hocamız da bu kongrenin
Hastanesi'nde e, doçent doktorum, e, anestezi e, ve e, cinsel e, işlev bozuklukları, ergenler. Ben e, destekleriniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, başkanım ve e, rektörümüze desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Buyurun Kamil.
Merhabalar, ben Doktor Kamuran Çelik. Acil tıptan sosyal programını yapmak, Türk dünyasıyla olan işbirliklerini sağlamak ve sağlık turizmi alanıyla beraber bu kongre bize burada bir ufak bir anahtar olacak.
Şurada kaydı mı?
Ne geçiyorum hiç?
Çok değerli hekim arkadaşlarımın katılacağı bir bilimsel program hazırladık mezoterapi ile ilgili. Aynı zamanda ben de Bursa Kent Konseyi'ne, aynı zamanda Sedat Hocamıza teşekkür ediyorum. Sizlerin de desteğini bekliyoruz.